Herkese selam arkadaşlar. Bugün tavuğumuzun yanında başladım. Yeni balo güncellemesindeki sürpriz kutuların yerlerini göstereceğim arkadaşlar. Ponçik Play'in videosundan gördüm. Selam olsun. Ve Lexi'den de gördüm. Şimdi arkadaşlar ilk sürpriz kutumuzu almak için şu, biliyorsunuz ki kuşlarımız artık uçuyor. Çok güzel bence. Şurada kameramızın arkasına gireceğiz arkadaşlar. Ben çoğunu aldığım için. Evet arkadaşlar, burada bir sürpriz kutu var. Evet arkadaşlar, burada bir sürpriz kutu var. Ben onu almışım. Evet. Burada arkadaşlar buradaki hava balonumuzun içinde var. Ve bu şekilde gelip buraya kuşunuzu kondurup alabilirsiniz. Ama ben aldığım için bende görünmüyor. Zaten çoğunu aldım arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar dev robota giriyoruz. Evet. Gidelim arkadaşlar. Burada Crazy Run'ın üstünde. Şöyle çıkalım. Burada bir sürpriz kutu olacak. Ben yine onu da almışım. Ben videomun geri kalanına sihirli yarasamla devam etmek istiyorum. Dalin'i de çok severim ama ona devam etmek istiyorum. It's. Devam ki. Şimdi arkadaşlar şuraya geçelim. Şimdi kaç oldu? 1, 2, 3. 3 oldu. 4, 5, 6. Tamam arkadaşlar. Buraya geçiyorsunuz. Bu taşımızın içinde de bir sürpriz kutumuz vardı. Ben almışım. Ondan sonra arkadaşlar şu eve giriyoruz. Asıl konumuzu bitirelim de. Arkadaşlar böyle giriyorsunuz. Buradan. Aa, buradaki görünüyor. Aa, buradakini almamışım. Tamam arkadaşlar. Bitti. Arkadaşlar bir de Fashion Star da var. Onu da göstereyim. Ben hepsini aldım. Kız sen bu ayakkabıları nereden buldun? Robot musun sen? Robot ayakkabısı giymiş. Bunu yapacağım ben. Buradaki saksılarımızın bir tanesinin arkasında arkadaşlar. Neyse bir oynayalım bakalım. Siyah ve beyaz kulaklık. Mor. Aa, bunu giymişim. Ev bu güzel. Siyah ve beyaz bu. Evet.
Siyah ve beyaz ne var başka? Ha, bu var. Şu kızdan kopya çekiyorum. Alta gidelim. İskelet altı. Aslında bu tam siyah beyaz değil de. Heh, altı oradaymış. <laughs> Ay çok zevkli kopya çekmek. Hiç uğraşmıyorum. Çünkü kızdan gördüm. Buradan siyah ayakkabı seçeceğim. Ay kaşındım. Şunu diyeceğim. Nasıl beyaz yok ama bir tane de komple siyah. Beyazlı taksam. Olur olur. Beyaz saç yok. Tamam. O zaman ten rengimi beyaz yapacağım. Suratım normal sıradan bir surat yaptım. Ten rengin yok ya, bu surat olmadı. Bunu takacağım. Tam bu da kalabilir aslında. Ben surata odaklanayım. Evet, ten. Galiba yapacağım. Şu siyahlığı bir açalım. Buna da hızlı oluyorsun. Arkadaşlar son anda seçtim. Direkten tanrıça kıyafetini giymiş ya bu. Bir de ten rengi beyaz veya siyah değil. Ay, ama siyah yok. Suratında var. Bu da minicik. Nere? Nere? Videom bu kadardı. Videom bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.